Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Niye buraya koydunuz abi?
Yıl dönümünü tebrik ediyorum. Üçüncü yılında ülkemizi daha iyi, daha güzel yerlerde görme temennisiyle
548 puanla 26. sırada ama 2020-2021'de 500
Ve depreme dayanıklı olmadığını biliyoruz. Bu konu hakkında detaylı bilgi verebilir misiniz? Kaç okulun güçlendirmeye ihtiyacı var? Bir de uzun zaman önce bir üniversite
Amerika'da bir örneği, Fransa'da bir örneği olan bir Ar-Ge merkezi orada oluşturulacak 144 dönüm arazi içerisinde. Ama işte ah para para para, yani paranın yokluğu maalesef arzu ettiğimiz noktalara bizi getiremiyor. O olduğu takdirde veya o oluncaya kadar gelen talepleri bir şekilde değerlendirdiğimizde, mesela bu taleplerden birisi Renault Ar-Ge merkezini tekrar buraya taşımak istiyor. Önce buradaydı, ayrıldıydı biliyorsunuz. Tekrar buraya gelmek istiyor. TUSAŞ, Türkiye Uçak Sanayi, şu anda bir Ar-Ge merkezi var. Bizden Ali Rıza Yıldız isimli bir hocamız da buranın Ar-Ge merkezi müdürüdür. Şu anda 9 çalışanı var. İnşallah TUSAŞ'a bir yıl içerisinde iki katlı 1000 metrekarelik bir yer hazırlayabildiğimiz takdirde önümüzdeki yıl 30 rakamına, sonraki yıl 50 rakamına ve 2025'e kadar 150 rakamına ulaşacak bir mühendis kitlesini orada çalıştıracaklar. Ve bu çocuklar, bu gençler Milli Muharip Uçağın malzemelerinin hafifletilmesi projesi üzerine çalışıyorlar. Bunu başardılar ve bunu biraz daha geliştirecekler. Bunlar tabii bilinmiyor. Bilinmediği için de yani Uludağ Üniversitesi'nin gücü, kapasitesi, bilimsel birikimi inşallah bu sanayi işbirlikleriyle daha da gelişecek. Ben olduk, bittik, mükemmel bir noktaya geldik demiyorum. Merdivenleri yavaş yavaş çıkıyoruz. Teker dönmeye başladı artık. Dolayısıyla ben bu üniversitenin tarihinde duvarın üzerine bir tuğla koyabilirsem ekip olarak, bizden sonra gelen arkadaşlar da onun üzerine tuğla ve tuğlalar koyabilirse bu üniversite hak ettiği noktaya gelir diye düşünüyorum. Bu bahsettiğiniz hayal proje, ufuk ve vizyon projesinden söz ediyorsanız bence Ulutek'i gerçek anlamda yeni teknolojilerin ve otomotivin Ar-Ge merkezi haline getirebilecek o projeyi uygulamaya koyabilirsek bu Bursa için de Türkiye için de ciddi bir şans olur. Topla ilişkiler, Yani TOBB daha çok bu işi siparişlerle götürüyor biliyorsunuz. Bizim bir otomotiv çalışma grubumuz var. Takriben 35 hocadan oluşan her ay bir toplantı yapıyoruz ve bu toplantıda otomotiv teknolojisi konusunda tebliğler, tartışmalar, müzakereler yürütüyoruz. Biz öncelikle henüz daha TOBB'un aracı banttan inmeden 2 yıllık meslek yüksekokulumuzda o fabrikada çalışacak ve o aracın servisinde görev alacak ara elemanı yetiştirecek hibrit ve elektrikli araçlar teknolojisine geçen sene öğrenci aldık. Bu sene 2. sınıfta bu çocuklar. Ve uygulamalı dersler yapıyorlar. Toyota'dan aldığımız hibrit elektrikli araç, Renault'dan aldığımız hem otomotiv mühendisliğimize hem de bu bölüme. Otomotiv mühendisliği lisans eğitimini verirken aynı zamanda yeni yüksek lisans programları açtık. Bunlardan birisi mesela hibrit ve elektrikli araçlar yüksek lisans programıdır. Türkiye'de 2-3 yerde açıldı. Eklemeli imalat diye lazer teknolojisiyle metal tozlarından cihazlar üretme, hem tıpta vesairede olmak üzere, teknolojide kullanmak üzere böyle bir ana bilim dalını Türkiye'de ilk defa açan üniversiteyiz. Eklemeli imalat.